Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi oyunda hepsi tek hesaplaşma falan olmuş. Hesaplaşma Plus olmuş daha doğrusu. Şurada görmüş olduğunuz gibi hesaplaşma Plus. Yok ettiğin her rakip için ekstra kupa kazanırsın diyor. Ölürsen de eksi kupa yiyorsun arkadaşlar. Burada bir tek topluluk haritalarında farklı şeyler var. Geri kalan hepsi tek hesaplaşma, bir tane savaş topu var. Buradaki maçları yapacağız. Şöyle göstereyim. Mega görev geldi. Mega görevi de 15 maç kazan yapmıştım ben. 13'ünü kazandım. 2 tane kaldı. O 2 taneyi de yapıp buradaki mega kutuyu da açacağız arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'te 8 tane ödül biriktirdim. Bu en sondaki bonus yolda zaten ödülleri biz seçiyoruz, biliyorsunuzdur önceki videoları izlediyseniz de. Burada 8 tane ödül seçeceğiz. Ama önce şu mega görevi bir yapalım. 2 maçı kazanalım, gelelim. Onu açacağız. Bir de şurada bildiğiniz gibi Random BS etkinliği devam ediyor ve burada 3. gün ödülü olarak 1998 Pro Pass puanı veriyor arkadaşlar. Bunu alalım şöyle. Zaten bu kadar puan bizi bir 10 seviye ileri götürür. Evet, burada da görmüş olduğunuz gibi 17 oldu. Şöyle göstereyim. 92'ye kadar gelmişiz. Burayı da toplayacağız. Ama dediğim gibi önce şu iki maçı yapalım. Gelelim. Mega ödülü de açalım şurada, mega kutuyu. Hepsini birlikte açarız. Videoya da geçmeden hemen önce videoları beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Ve Moe ile hesaplaşma Plus'a girelim arkadaşlar. Evet, maça girdik arkadaşlar. Moe ile girdik.
Every day I'm shuffling.
Şuradan gidelim. Kutuları almaya başlayalım. Moe de yani bazen inanılmaz fazla vuruyor. Bazen çok az vuruyor. Gerçekten anlamıyorsunuz yani nasıl vurduğunu. Bu El Primo bize bu kutuları vermeyecek, belli oldu. Ya bunun bir taktiği vardı aslında. Şöyle kutulara çaprazdan yaklaşıp 2000 vuruyor. Bak 1000 vuruyor. Gelecek alacak bak. El Primo'ya biz bir şey yapamayız şu an. Ultiyi doldursam yaparım da. Neyse, çok bulaşmayalım onlara. Şuradan Gale'i darlayalım. Burada biri ölmüş ama Pierce'da uzak durmak lazım. Yeni gelen karakter olduğu için güçlü, onu yediler. Mina yedi onda. Kaç kişi kaldı? 6 kişi kaldı. 2 kişi daha ölürse tamamdır. Yük alamadık ama ya. O maçı kazanamayız. İlk 4'e girersek iyidir. Sadece şöyle, ha, burada El Primo var. El Primo'yu darlayalım. Ultiyi doldurabilirsek iyidir. Hadi öldürün El Primo'yu. 2 kişi var ya. Gale bana gelmesin. Çok da temkinliyim. Şey yok çünkü hiç yükümüz yok. Burada ikisini birden öldürsek aslında biter. Hayır. Az kalsın Buster'a yakalanıyorduk arkadaşlar. Ultimiz dolmuş. Öldürelim direkt Mortis'i. Şu aksesuarı da kullanayım.
Dig, dodge, and Destroy.
Buster'dan da kaçtık. Ya kazanmamız çok zor ya bu karakterlerin içinde. Aslında bunların da yükleri çok değilmiş. 3'e 3'müş. Belki de kazanırız bilmiyorum ama. Şu Buster'ın menzili kısa. Mina bana gelme. Araya aldılar. Öleceğiz arkadaşlar. Öldük. Neyse. İlk 4'e girdik sonuç olarak. Şöyle çıkalım. 4. olduk. Tekrar oyna diyelim. Bir maç daha yapalım. Onu da kazanalım. Evet, ikinci maçımıza girdik arkadaşlar. Maisie var, Sandy var, Buzz var, Janet var, Surge var. Surge benim yanıma gelme arkadaş. Seni hiç sevmiyorum.
A little bit ooh, a little
Lola buraya gelmezsin değil mi? Bak 1000 vuruyor, 2000 vuruyor, 2000 vuruyor. Ne vurduğunu asla anlayamıyorsunuz. Nasıl çok vuracağımı da kestiremiyorum açıkçası. Bu Edgar birilerinden hasar yemiş. Edgar hasar vurmaya devam edelim. Şu yükü de alalım Lola gelmeden. Lola git. Tamam, 7 kişi kaldı. Güzel, 2 yükümüz var.
ooh, a little bit
Buradan Lola'yı darlayalım da gitsin ölsün ya. Mina'ya sıkalım. Şuradan Janet geliyor. Ona da salça olalım. Janet'i yedi orada Edgar ya. Neyse, Edgar'a çok bulaşmayalım. Bizim üstümüze atlarsa öldük demektir. Ultiyi de dolduramadım bir türlü. Daha yarısına gelmiş ya. Lola'ya atla. Bana atlama. Bana atlama, Lola'ya atla. İyi, 4 kişi kalmış. Maçı kazandık. Oo, Lola şeyi öldürdü, Edgar'ı. Ölsek de sıkıntı yok ya. Zaten kazanmış olduk maçı. Evet, mega görevi bitirdik arkadaşlar. Mega kutumuz geldi. Ya yüksek yaz lütfen ya. Buradan hiperşarj kostümü atabiliyorsun. O Rico'nun hiperşarj kostümünü de çok istiyorum. Ama vermiyor tabii. 9 yazdı. Gene de verebilir mi ya? 9'da veriyor muydu? Hiç bilmiyorum. İnanın. Zaten bir şey de gelmedi. Buradan da 10 kredi geldi. Şu neymiş? Ha, bu şeyi aldığımız ödül. Tamam. Şimdi gidelim. Ha, burada yeni mega görev mi açıldı? He, bunun süre şeyi yokmuş. Arada boşluğu yokmuş. Neyse, bunu da bir sonraki videoda yaparız ya. Şimdi uğraşamayacağım. Gidelim şuradan önce. Şu ödül seçmeyi bir bakalım. Bakalım bize ne ödüller verecek. 100 güç puanı, 1 mega kutu. Ya mega kutu alsam 39 taşa bir şey çıkacak mı? Yok ya, biz bir şey ödemeden almaya çalışalım mümkün olduğunca, çok iyi teklifler gelmedikten sonra. Bir sushi geldi, take kutusu geldi. Bence sushi daha iyi ya. Açalım. Bölün. Bölünmedi. Tekli açıldı. Tamam. Gene aynı ödül geldi ya. Ben gene güç puanını alacağım. Oo, bir kaos hediyesi, iki kaos hediyesi. 19 taş versek mi ya? Emin değilim. Ya taşlarımı harcamayacağım ya. Yeni gelecek yeni ay yıllığı kostümlerine saklamak istiyorum. Ender Ender, Süper Ender, Destansı oldu, gizemli oldu. Bölün.
Hadi efsanevi ol bari. Yok. Gizemli de açıldı. Yüzde mücevher verdim. Yarın da otomatik kaze geliyor olması lazım. Onu da alacağım direkt. Geldiği gibi alacağım ve videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yarınki videoyu kaçırmayın. O yüzden kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Burada bir sushi geldi. Gene sushi'yi açalım ya. Bölün. Yok, bu da bölünmedi. Bu da tekli de açıldı ya. 3 tane kaldı. Gene aynı teklif geldi ya. Biraz farklı teklifler versen. Buradan anahtar teklifi de verebiliyormuş. Yani savaşçı anahtarı teklifi de geliyormuş. Öyle olursa taş verip alırım. Çünkü savaşçı anahtarı falan önemli şeyler. 100 altına bir mega kutu. Son ödülümüz gene sushi geldi. Bunu çıkıp geri gelince değişiyor mu? Yok, değişmiyormuş. Neyse açalım o zaman sushimizi. Sen bölün bari ya. Hiçbiri bölünmedi ya. Neyse burayı da topladık, bitirdik. Gelmişken şurayı da alalım ya. Şu 200 altınımızı da alalım. Şimdi buradan Propes'teki ödülleri toplamaya başlayalım. İlki gizemliymiş. Açalım bakalım ne gelecek. 500 kredi geldi. Aa, Güneş şöhreti 2 olur muyuz acaba ya bu videoda? Böyle şey gele gele. Kredi gele gele. Aa, kostüm geliyor. Ne bu?
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Aa, Kobra Lola geldi. Şimdi seç yapalım. Tamam. Kredimiz yükselmedi. Ender'de kaldı. Aşamalı. Ne geldin? Gene Propes TP'si geldi. Gene izi ileri götürdü yani. Şu star hediyesini de alalım. Leon'un kostümüne de yükseltme var burada. Alalım. Rozet setimiz geldi. Güzel. Tamam, onu da aldık. Geri diyelim. Şuradan 5 taşımızı da alalım. Aşamalı ne vereceksin? 100 mücevher. Hadi sen yüksel. Destansı oldu ya. Bir tane efsanevi denk getirelim ya. Şu videoda istiyorum. Gizemliyi açalım. Sen ne vereceksin? Sen de Pierce'a aksesuar verdin. Tamam. Şu aşamalı ödülü açalım. Ne verdin? Sprey verdin. Yine Ender geldi. Aşamalı. Kostüm ver ya. Sen efsanevi ol. Yok abi, yükselmiyor ya. Burada bir tane efsanevimiz varmış. Hadi ya, senden güzel bir kostüm gelsin ya lütfen. Efsanevinin iyisine doğru bastım arkadaşlar. 1000 kredi geldi. 1000 kredi ne yaptı? 10.400, 1600 falan kaldı. Çok iyi. Aa, bitirmişiz ödülleri. Ne çok bitti ya. Daha var sanıyordum ben. Aa, bu da çok güzel bir rozetmiş ya. Bunu kullanırım ben. Şu aşamalıyı da açalım. Bundan da bir şey gelmedi arkadaşlar. Bütün ödülleri açtık arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize de iyi günler diliyorum arkadaşlar.